Arkadaşlar bu da barakamızın içi. Burada da kuşlarımız var. Yine sakarımız var. Musavi sakarımız. Gerdanlı. Burada bir sakarımız var. Burada kuşlarımız var. Şöyle göstereyim. Burada bir tane yavrumuz var. Mavili reyhanlı. Çok güzel bir yavru verdi. İnşallah bunu da iki hafta içerisinde uçurmaya başlayacağız. Arkadaşlar bunları e, biz genelde bu güvercinleri e, bakıcı dediğimiz kuşlara baktırıyoruz. E, nasıl mı? Şöyle göstereyim. Bunlara biz bu kuşları uçurmuyoruz. Şunlara bakarsanız bunlar yerli ırk değil. Bunlar Antep'te, işte diğer memleketlerde. Bunlar çok güzel yavru baktığı için şöyle göstereyim. Yavruları buna baktırıyoruz. Bunların hepsi yerli yavru. Yerli ırkı yavrular. Hatta bunun ayağı annesi üzerine çok fazla yattığı için yamuktu, bu şekildeydi. Ben şu şekilde bir şey yaptım ona. Yani bu şekilde de düzeltiyoruz.
Kelepçe gibi mi?
Kelepçe gibi bir şey, evet. Şu an ayağı düzeldi ama birkaç gün daha kalması lazım. Burada var arkadaşlar bir tane yavrumuz. Yine aynı şekilde yerli yavrusu ama annesi babası bakıcı. Sadece bakıyorlar. Şu şekilde çok güzel yavru büyütüyorlar. Bu şekilde arkadaşlar burada bir tane büyümüş yavrumuz var. İnşallah size onu da uçuracağım. Şöyle göstereyim. Bu sakar yavrumuz büyüdü.
Dışarıya alma şansınız var mı?
Tabi. Şöyle diyeyim. Ürkek bir kuş.
Hmm.
Birazdan bunu size uçuracağım. Kuş nasıl alıştırılıyor? Nasıl uçarsa eğer. Uçarsa bunu size uçuracağım. Sakar cüce.
Alıştırılması gerekiyor değil mi?
Aynen aynen uçmayı öğretmem lazım buna.
Peki nasıl öğretiyorsunuz?
Bu kuşma, e, kuşu başka bir e, öğretmen dediğimiz kuşla uçuruyoruz.
Bilen yani. Daha önce uçmuş kuşlar.
Aynen. Damı bilen. Onun arkasında gele gele zaten kendisi de e, gelmeye başlıyor. Kapat.